Tamam.
Biraz enteresan bir <laughs> salıncak bu Elif.
Evet.
Ne kadar kocamanmış bu böyle. Yavaş. Ay kafanı önüne vuracaksın diye korkuyorum, anladın mı? Birden git.
Başka ya.
Tamam. Bence şuradan tutun. Kafanı vurmayasın. Evet, daha garanti öyle. Uçurayım mı?
Evet.
Uf, 5. kata kadar çıkaracağım şimdi seni. Uf. Yok, zincirlerden tutunsan daha garanti be Elif.
Buradan.
Arkadaşlara biz merhaba dedik mi?
Baba.
Arkadaşlar merhaba. Biz Elif'le parka geldik.
Dudu.
Bugün hava çok güzel. <laughs> Çünkü güneş felaket.
Dudu. Dudu.
Onun için Elif de evde durmak istemedi. Yavaş.
Nasıl büyük?
Daha mı sallanacaksın?
Bu büyük için.
Evet, bu büyükler için bence bu. Diğeri küçükler için.
Bu küçük için.
Onun önünde ne vardı? Küçük, bunun insan suratıymış o. Sallayayım mı?
Bu da o hızlı. Evet.
Burada istediğin kadar hızlı sallayabilirim.
Hızlı.
Daha hızlı.
Çok hızlı.
Daha hızlı.
En hızlı.
Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Annen görse şimdi çıldırır Elif var ya.
Hadi ya bir daha.
Hop. Sıkı tutun ama. Sen bırakma gene. Annen şimdi görse seni var ya çığlık atar herhalde Elif.
Evet.
Aa, ne oluyor? Niye böyle yapıyorsunuz?
Bir daha.
Hoppa.
Bir daha ben istiyorum.
Hop, <laughs> suratıma yavaş. Hadi yavaş. Artık yavaş yavaş dursun. Ben sallamayayım artık.
Hadi sana sen.
Hayır, yeter yeter artık. Yoruldu kızım, kolum yoruldu ya. Durdurayım mı kendisi mi dursun? Bence ben durdurayım. Kızım kendisi bunu yarım saatte durmaz böyle.
Kendisi.
Hop. Hop. Tamam. İnebilirsin. Ne yaptığını sorabilir miyim?
Bir şey. O bak bak.
Bakayım. Şöyle yapacaksın şöyle. Biraz daha uzakta tut bakayım. Şu anda görünmüyor ki.
Ama hoca geliyordu.
Şöyle yapacaksın. Tavşan gibi olacak o zaman.
Giyiyorsun baba.
Hı? Evet, oldu bak.
Bak baba.
Şimdi oldu işte. Tavşan. Kuş yapmayı hatırlıyor musun? Kuş nasıl yapıyordun? Evet. Bravo. Evet, şimdi kanat çırpıyorsun. Bravo. Bravo. Çok güzel. Hadi gel. Amma hızlısın Elif ha. Yetişemedim sana. Yetişeyim dedim.
Yetişe.
Kaç tane kaydırak var bunda? 1, 2, 3. 3 tane. Seninle bir yarışma yapalım mı?
Evet.
Şimdi bak. Tam benim yanımdan çıkacaksın. Buradan gideceksin. Bir kaydırak. Ondan sonra geri gideceksin. İkinci kaydırak. Ondan sonra geri geleceksin. Böyle dolaşacaksın. Buradan çıkacaksın. Üçüncü kaydırak buraya geleceksin. 20'ye kadar sayacağım.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Evet.
Sürprizine. Kaybedersen bana alacaksın. Kendi paranla.
Hayır şimdi.
Almaz ama o zaman ben yarışmam. Ben niye yarışacağım o zaman?
Tamam o zaman.
Tamam mı? Hadi sayıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bravo. Tam 18'de geldin. Tebrik ediyorum. Ben yapamayacaksın diye düşünüyordum en başta.
Kazandım.
Kazandın sürpriz. Bir tane sürprizim var bende.
Evet. Evet.
Hazırda. Tersten girebilir misin oraya? Gir bakayım oradan. Çık yukarı. Yavaş düşersin.
Yedi.
Güzelmiş bu kaydırak be. Sevdim ben burayı.
Çikolata.
Çikolata mı bu?
Evet.
Rengi çikolata. Kendisi değil.
Ben sporda istiyorum. Spor yap.
Tamam, parktan giderken alalım sana bugün. Bugünkü çikolata hakkını kullanabilirsin.
Spor.
Ne?
Spor.
Spokt mu?
Spor.
Ne demek o spokt?
Orada.
Ha, spor istiyorsun. Tamam hadi gidelim. Aferin be. Sert değil mi o? He?
Hayır.
Dur bakayım.
Hiç değil.
Nasıl sert bayağı ya. Bravo. Sert aslında Elif. Aferin sana. O dikkat et ama bak o tehlikeli o.
Ayağımı
Onu nasıl yapıyorsun?
çok kolay.
Belini mi döndürüyorsun onda? Aa, evet, belini döndürüyorsun. Ama yetişemezsin ki oraya.
Yatışıyorum.
Yetişiyor musun? Ha, güzel. Bunlar?
Abone.
Onlar, onlarda da belini döndürüyorsun. Belini çalıştırıyorsun. Ama tehlikeli bak. Bunlar aslında işte küçükler için değil bunlar. Sen sakat işler peşindesin gene.
Su var.
Ne?
Su içinde.
Su mu var? Hayır canım, ne suyu ya?
Hayır. Bak ya ses var.
Aa evet, burada su var. Bakayım, dur bakayım. <laughs> Evet, su var, doğru söylüyorsun.
Burada.
Bunda yok. Bunlarda yok. Sadece onda var.
Burada.
O ne? Aa, onda da belini çalıştırıyorsun. Çok tehlikeli ama biliyor musun Elif, aslında çok tehlikeli bu. Evet.
Dur dur.
Ben niye durduracağım? Kendin bindin, kendinin.
Şimdi burada. Hayır, bu çok kolay.
Bin bakayım. Nasıl yapacaksın? <laughs> Ama buradan tutman lazım normalde. Boyun yetmiyor değil mi oraya?
Eğlenceli. Bilmiyorum. Buraya.
Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum ben.
Aa,
Bunu hiç görmedim şimdiye kadar.
bu çok zor bana. Bu sana için
Bu bence büyüklere de zor. Ha, bu tarafa geçeceksin. Bu tarafta kolay olur. Bu tarafa geç. Evet. Bas bir ayağını oraya. Heh. Evet. Şimdi çık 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 yukarıya. Evet.
Aa,
Gördün mü?
zor bana.
Buralar hiç çocuklara göre değilmiş değil mi?
Ha, burada.
Aa hayır hayır. Bu çok tehlikeli bu. Bu ağırlık bu. Bunu böyle yukarıya çekiyorsun, bırakıyorsun. Anladın mı?
Ama sen yapacağım.
Bak ama çok tehlikeli, görüyor musun? Ne kadar ağır. Şuralarda Allah korusun parmağın sıkışsa. Gördün mü? Çıkar bakayım, çıkar hadi yukarı doğru. Evet evet, kaldır kaldır kaldır.
Oh,
Kaldır kaldır kaldır.
zor.
<laughs> İt böyle it. Heh, böyle it yukarıya doğru. İt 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 it. Evet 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 evet. Evet. <laughs> Gördün mü? Sert değil mi? Ağır değil mi?
O burada. Oho.
Tutunacaksın. Buna da buradan tutun.
Ben buradan.
Tamam. Tamam, sen tutun, ben seni sallayayım böyle. <laughs> Çok iyi. Bu iyiymiş. Sevdim bunu. Sıkı tutun.
Güzel.
Sıkı tutun. <laughs> Çok iyi. Hadi bir daha, bir daha. Sevdim bunu. Annen gelinceye kadar bunu yapabiliriz. Gel.
Hayır, sen de burada.
Annen izin vermez ona. Bu ne? Aa, o ayağın şuradan. Senin ayakların yetişmez ki buna.
Evet.
Şu arkadaki ne? Boyun yetişir mi buna?
Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Baba, aha, baba, hadi şu anneye gideceğiz biz.
Aa yok, onu göstermeyelim. O çok tehlikeli. Anne kızar bana.
Kızma.
Hadi sıkı tutun o zaman.
Bak anne.
Sıkı tutun ama. <laughs> Hadi bir daha, hadi bir daha. Tamam, ben sevdim bunu çok.
Şimdi pasta. En çok ben bunu
Yavaş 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 kızım.
tutacağım el anne.
Ver. Hop. Sıkı tutun. Ha, sen burada normal kaydıraklardan daha çok vakit geçiriyorsun Elif. Senin zamanın hep burada geçiyor parka geldiğimiz zaman. Yavaş yavaş, tehlikeli.
Tamam yap.
Yorulmadın mı daha?
Şimdi kay.
Hadi yorulmadın mı daha?
Hayır.
Hayır hayır, arkaya olmaz, arkaya olmaz kızım. Çok tehlikeli bak, bu şu anda yaptığın şey çok tehlikeli. Yani onlar bir geri gidiverse düşeceksin. Lap diye öne düşersin. Buraya düşersin lap diye, anladın mı? Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Elif'i bir türlü yoramadık. Biraz daha yorulsun. Gidelim artık, değil mi? Bay bay der misin? Bay bay.
Bye bye.
Kavucu çekil. Bak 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 bak.